Geleceğin proaktif sağlığında e, sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek çok büyük bir yer tutuyor. Peki ama bu sağlıklı yaşam alışkanlıklarını edinebilmek bir takım davranış değişikliği modelleri gerektiriyor ve bunlar da bilimsel açıdan baktığınız zaman dokuz ay ile on sekiz ay gerektiriyor. Gerçekten bir insanın günde bir, bir buçuk litre su içmesini sağlamak için harcayacağımız çaba o kadar gerektiriyor. dokuz ila on sekiz ay gerektiriyor. Dışarıdan komik gibi duyuluyor ama gerçek bu. Doğal olarak da bu sağlıklı toplumları oluşturma, sağlıklı yaşamı bir toplum içinde yaygınlaştırabilmenin güzel yollarından bir tanesi kalabalık yerlerde bu işi yapmak ve bu kontekste de aslına bakarsanız iş yerleri bunun için çok uygun çünkü kalabalıkları barındırıyor. İş yerlerinde yedi yirmi dört program yapılabiliyor. Bunu iş yeri kendisi de uygulayabiliyor veya dışarıdan hizmet olarak da alabiliyor. Bir dijital platform üstünden çalışanları önce ne durumda olduklarını tespit etmek gerekiyor. Onu ettikten sonra da zayıf tarafları üstüne bir takım hedefler koyup o hedefleri oluşturmaları, geliştirmeleri bekleniyor ve dijital olarak da bunların ölçülebilmesi mümkün. Doğal olarak da insanların hem kendilerini görebilmesi ki sağlıklı yaşam konusunda daha iyiye gittiklerini görebilmesi, hem de yanındakilerin sağlık, kendi niyeti olmasa bile yanındakilerin sağlıklı yaşam konusunda istekli olması bu insanları da o tarafa doğru itiyor. Aralarda bir takım kampanyalar, etkinlikler yapılabilir. İşte yürüme etkinlikleri, su içme etkinlikleri, ne bileyim hani yaratıcılığın bu işte sonu yok. Ama günün sonunda araştırmalar hep şunu gösteriyor. Kurumsal sağlıklı yaşam ya kurumsal well-being çabaları hep kendi parasını geri ödüyor ve insanların hani bir sene ve iki sene ve üç sene içinde gittikçe daha fazla insanın bu işe katıldığı ve faydalandığını görebiliyoruz.